Göl Gazinosu arkadaşlar, eski Göl Gazinosu. Buraya da bir tadilat falan yaptılar ama açıldı falan dediler. Açıldıysa da ne yapmışlar bir bakalım. Mutfak Müzesi yazıyor. Arkadaşlar İzmir Fuarı'nda İzmir Mutfak Müzesi'ne geldim. Henüz tam anlamıyla açılmamış ama küçük bir bölümü açılmış. Şimdi hep beraber içeriye girip neler var bakalım. Fuarın içinde eski Göl Gazinosu'nun yerinde bakalım ne varmış. Bakır sahanlar arkadaşlar.
O sürahi aşure koyuyorlarmış içine.
Bakın değirmen karşıdaki
Evet.
kalıplar.
Çatal kaşık mı? Gümüşler. Gümüşler.
Horoz şekeri arkadaşlar. Çocukken çok yerdik horoz şekerini.
Kaşık mı? Evet. Neler kaşıklar biliyor musun? Anlatacağım, çok ilginç gelecek sana. Eskiden soğuklara geçmek için plastik malzemeleri kullanıyorlarmış. Kaplumbağa kabuğu, fil dişi, deniz kabuğu, kemik, Hindistan cevizi kabuğu.
Kaşıklar arkadaşlar değişik değişik. Kemik kaşıklar. Bunlar da gümüştür belki.
İçinde işte gemilerle eskilerden taşıyorlarmış. Tabii bidonlar olmadığı için zeytinyağını, şarabı, sıvıları bunlarda taşıyorlarmış.
Ve günümüze kazandırılma çabalarını takdirle karşılıyorum. Yakın zamana kadar Ege mutfağı adı altında ya da Ege yemekleri olarak değerlendirilen Yakın zamana kadar İzmir mutfağı aslında belki de farkında değildim. Ege yemekleri adı altında geçerdi ama oysa ki İzmir'in çok katmanlı, çok kültürlü bir mutfağı var.
Bunlar eskiden kahve
Birçok
kahve fincanı. Kahve, kahve Avrupa'dan geliyor. Kahve böyle var ya, buraya İzmir'den geliyor. Buradan basıyor kahve.
Bu hangi ülkenin?
Bu çok eski Türk.
Bu kadar evet yerlerde.
Eski yerli
Kışın bunlar, bunlar pişerler.
Kışın. Yazın mı kışın mı? Şimdi soğuğunu alıyor. İçeride musluğu var. Bunu soğuk şeyini koyuyor. Aynısını. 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 Kahve. Uzanalım mı? Onun içine kahve çekirdeklerini çiğ olarak koyuyorlar.
Kahve fincanları arkadaşlar. İlk başta kulplu değillermiş.
Onu çiğ olarak koyuyorlar. Ateşin suyunda böyle pişiriyorlar. Böyle. Ondan sonra kahve çekirdekleri kavrulduğunda değirmeni alıyorlar. Ayakta bir değirmen, kahve değirmeni. Onu böyle çekiyorlar. Bizim kahve öğütücümüz var ya, o da eski çeşit. Eskiden böyleymiş. Böyle bunu alıyorsun, çekiyorsun. Kahve. Oradan öğütülüyor. Aşağıda onun çekmecesini gördün mü?
Evet.
Çekmecesine doluyor. Oradan da kahve şeyini koyuyorsun. Oradan da
Yine kalıplar arkadaşlar.
oradan da gidiyor.
Kahve ibriği, kahve fincanları.
Bütün kültürel çeşitliliği bir araya gelecek ve ortaya çıkacak.
Terazi arkadaşlar. Terazi, tartı.
Hafızanın, bu yaşayan belleğin
Arkadaşlar Göl Gazinosu İzmir Mutfağı olarak, İzmir Mutfak Müzesi olarak projelendiriliyor şu anda. Sadece Bu kadar küçük bir bölüm değil. Arkasına da devamı yapılacakmış. Müzede sergilenecek ürünler için. Şimdi ön tanıtım amacıyla burayı açmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar müzeden çıktım. Umarım güzel bir proje olur. Daha sonra yine açıldıktan sonra tamamı yine gelir bakarız hep beraber. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.